Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e futbol çekiyoruz. Yine uzun zaman çekemedim. Neden? Çünkü güncelleme geldi gençler. Orada şimdi ne yapacağız? Gençler, PES'e e-futbola yani şey gelmiş. Kulüp dünyalar, FIFA dünyalar ne işte. FIFA dünyalar. Bir söyleyeyim gençler, şu hızlıca kadroya girelim, maça geçelim şimdi. Dakika makka harcanmasın. Evet, böyle rakibin kadrosu. Benim de kadrom böyle FIFA Kulüpler Dünyası kuruldu gençler. Bize geldi. O yüzden ben de ona özel Real Madrid'in maçına geçerek bir şey yapayım dedim. Video çekeyim dedim. Gruptaki rakiplerimiz bir tane saçma sapan bir rakip. Bir tane Al Hilal, bir de Chelsea. Ben Chelsea maçını beklerim çünkü neden? Çünkü en zorlayıcı odur diye. Bir de şeyimi yaptım. Zorluk seviyesini ortaya getirdim. Orta seviye zorluğu. Kadro iyi çünkü. Rakibin de kadrosu iyi. Uzatmadan videoya geçelim. Maçtayız. Bir de gençler tabii daha ilk şey grupların 3 maçında atabilirdim ama üçü de çok boştu. Derken Vini atamadı. Üçü de çok boştu. Ali Ali Ali. Ben söyleyemiyorum. Al Hilal. Evet. O da zor geçti ama biraz kolaydı. Kadro iyi. Ronaldo oy. İşte Ronaldo şey bu formaya giyince hemen coşuyor adam. Adam 2-3 kere rovaşataya voleye falan kalktı. Kaç kere kafaya kalktı. Cristiano bitir onu kanka. Aa! Vini. Aa! Peki dur, fake. Direkte. Bir de gençler uzun zamandır çekememin sebebi güncelleme geldi. Gençler güncellemede de benim tablet kaldırmıyordu şeyi. Güncelleyemiyordum, yer yoktu. Sonra bir de sonra dedim diğer güncellemeyi bekleyeyim. Orada bilerek attırmadım, Ronaldo'ya attıracağım. Ronaldo! Aga be, offside'dayım. Dedim belki girelim. Girdim ve girdim, evet. Çok heyecanlıydım. Yine Muhammed Salah gelmiş gençler. Başka bilmiyorum, başkalarının ismini söyleyemedim. Unuttum lan. Bir de gençler ben sadece Muhammed Salah'ın paketini açtım. Başka açmadım. Gençler oyuna Okan Buruk gelmiş teknik direktör olarak. Ben Okan Buruk için biriktiriyorum, o da söyleyeyim. 260 şu an. Kaç kaldı? Onu hesaplayamam şimdi ya. Gençler sonra tabii son 16, çeyrek, final, yarı final, çeyrek ya, çeyrek. Final demiyorum değil mi? Konuşmuyorum bak, unuttum. Derken Cristiano çok şey vuruyor. Yarı final. Finali şey yapacağım. Videoda yapacağım ama tabii bugün değil. Bugün sadece bu grubun önemli maçını. Sonra gideceğim gençler, dışarıda oynayacağım.
Yarın da şey atacağım. Şey atacağım. Son 16. Son 16 çıkıyoruz zaten. İki maçımızı kazandık. Şu an kaç puanız? 9 puanız şu an. İki maçta nasıl 9 topladım? Bir maç şeyi 5'ti ikinci maçın puanı. Öyle saçma. Zaten şeyler maçlar başladı. Inter Miami vs ya ismini söyleyeyim bilmiyorum ya. Çok Meksika, Brezilya çok saçma takımlar var. Abi bir tane Türk takımı yok ya. Mesela Meksika'dan, Japonya'dan, Çin'den bile şey alıyorsun. Niye Türkiye'den almıyorsun? Mesela Galatasaray'ımız. Ben Galatasaray'ım nasıl? Yani baksana bir de gençler çok her yerden her yere bağlıyorum ama ben bu konu hakkında çok kızdım. Çünkü gayet de iyi. Bu sezon Türkiye'de kazanabilecek bütün kupaları kazandı. Çünkü kaybettiği derbi de yok. Sadece bir kere kaybetti. Her şey Real Madrid öyle mi kanka? Barcelona'yı da sokmadı. Barcelona bence gayet de iyiydi. Ben Real Madrid tutuyorum da ben Barcelona bence gayet de beğendim bu sene derken Vini oğlum niye girmiyor ya? Bu trend çıktı. Bir gol atamıyoruz derken dakikalar çok hızlı geçiyor. Daha 4. dakikadayız. 30, 38. 30, 40. dakikadayız. Hakem var ya. Meccano Vini'ye verdi. Vinicius Junior. Arkadaşlar oyun Real Madrid'in şeyine geldi. Takımını verdi de benim zaten takım full olduğu için sadece Vinicius Junior'ı ilk 11'e koyabildim. O da kanat sorun vardı. Yani ama Messi var değil mi? Messi vardı gençler. Ben Messi'yi oynatmak istemiyorum derken Ronaldo ilk yarı bitmeden atıyor golünü. Yine Ronaldo. Sü, sü, sü. Cristiano 0 dakika uzatma verdi. Attı golünü. Çok iyi attı ama ya. Bir rovaşta atması yok mu be bu videoda? Buradan Foden değil mi? Evet. Foden çok iyi veriyor pası. Ronaldo 3. Niye bitiriyor? Neyse uzatma. Ve maç bitiyor. Evet. Değişiklik yapacağım. Şimdi Mbappe'yi falan sokacağım. Vinicius iyi oynadı. Belki Messi sokabilirim. Vinicius Junior. Vini, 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 yo. Mbappe, Mbappe, yo. Rança meliyo. Nerede veriyor. Arda, Gula, Gula, Vini yoktur. Ben o son kısmı söyleyemiyorum yani. Şimdi Mbappe'yi koyuyorum. Bir de ben buraya Arda, Pedri'yi koymam lazım. Bir Pedri'yi de deneyelim. Bir Pedri'yi de deneyelim.
Abi Barcelona'da oynuyor diye koymak istemedim ama neyse boşver. Başka tamam ya. Vinicius iyi kötü oynarsa iyi kötü. 6-6 tamam. Hemen hemen sığacak maç. Pedri başlattı. Benim eskiden gençler benim bir Pedri'm vardı. Üf, ama Pedri'ydi. Çok iyiydi ya. Ben o Pedri'yi çok özlüyorum. İlk yarı başlar başlamaz Cristiano Ronaldo gol ne? Üf, o plase mi vurdu ne vurdu göremedim. Dur geç geç geç. Bu şeylere fazla uğraşmayalım. Golü izlemem lazım. Foden yine Foden. Cristiano ikilisi. Üf, çok iyi vuruyor, çok iyi. Kalenin yakından ama. Uzaktan olsa üf. Ne diyorsun? Bir de gençler şimdi çok şey yaptım. Bir de gençler Real Madrid diyorum Galatasaray yerine. Galatasaray şeye çok iyi başladı transfer dönemine. Leroy Sané'yi alarak başladı. Şimdi hedefte Ter Stegen, Bernardo Silva var. Ben Ter Stegen'i çok istiyorum gençler. Ter Stegen gelebilir orada kaleye. Yani sana çok iyi oldu. Bak kanatım zaten bir tane kanat kötüydü abi. Bir tane kanat şarttı. Leroy Sané çok iyi oldu. Bernardo Silva gelirse çok iyi olacak. Galata Kulesi'nde şey yaptı zaten. Leroy Sané'nin üstündeki gençler bazıları bir taraftarın olduğunu söylüyor. Bazıları Leroy Sané olduğunu söylüyor. Ben ilk gördüğümde kime benzetmiştim bir şey değil mi? Rodri'ye benzetmiştim. Dedim bu çok Rodri'ye benziyor. Sonra bütün herkes dedi, bir baktım dikkatlice harbiden Bernardo Silva'ya benziyor. O bağırış kısmı ama yani bilmiyorum. İkisi de City'de oynadı çünkü. City'de evet. Ama bilmiyorum şimdi işte Leroy Sané'nin ne zaman oynadığını bilmiyorum. Ben onun ne zaman arkadaş mı bilmiyorum onu pek. Evet. Hayır, gol yiyemeyeceğiz. İkinci yarı bak başlangıçta gol attık da adamlar çok yüklendi de ben çok orta açıyorum. Mbappe'ye verdi Ronaldo'ya. Cristiano, Cristiano. Aşırttın oradan. Burada Vinicius Junior golünü yazıyor. Beleşe bir gol attı diyebiliriz. Ama Foden nasıl kaçırdın onu? Ya benim hayattaki şansım böyle. Aşırt vuracaktım da aşırtacağım. Adam tut. Iy, benim bir orada şansa değildi. Çok iyi gol atmış. Ben sandım kaleci diğer yana bakıyor da yok yok, çok iyi gol attı. Kanka donmaz mısın?
Gençler bayağı şey yapıyorum ama ben video çekemiyorum çünkü şey var. Ne ya? Güncelleme geliyor, yok şu geliyor. Orada gençler şey PES 2026 Eylül'de mi ne falan çıkacakmış. Öyle bir şeydi ama şeyde gördüm TikTok'ta izlerken. Arda Gül aga be. Arda Güler'i çıkarttık. Arda Güler'de gol atma yok mu dedim. Chelsea'nin kalecisini de istiyoruz da ben istemiyorum. Ben mesela ilk ay abi mesela ilk ay çok orta saha çok doldu. Bernardo Silva falan olur da mesela şimdi Hakan da gelmez abi, ne bak ben Galatasaray taraftarı olarak söylüyorum, Hakan gelmesin. Neden? Çünkü abi yurt dışında temsilcimiz bizim. Değil mi yani? Sadece Arda Güler falan, Ferdi falan kalıyor. Onlar da kötü takım mesela. Inter çok iyi takım. Çok iyi derken yani PSV 5 <laughs> yemiş takımı övüyorum ya. Aa, maç bitiyor. Beklediğimden az oldu. Kaç dakika? Dakika. Oy, 10 dakika mı? Ve maç bitti gençler. Takımı alkışlıyorum 3-0 Ronaldo'nun eşliğiyle. Vini maçın adamı Ronaldo. Gençler şu sevinmeleri sevinme yok değil mi? Bir de gençler yapabiliyorsam daha 5 dakika var. Gençler gelin biraz şeye girelim. Bakalım ya. Boşun. Ben video çektikten sonra böyle gidiyorum. Video biraz uzasın. Bunları alıyoruz. Evet tamam, bu tamamlandı. Bunu tamamladı Sigma Boy. Bu gençler 260. Şimdi gençler son 16 var. Son 16'ya şimdi girmeyeceğim. Geri diyorum. Orada gençler Delimine şey falan gelmiş. Delimine, Ümidi, Hype. Hype, Hype. Ben Delimine'yi ve şey Ümidi'ye baktım da aynı, değişen bir şey yok. İşte hemen bakalım şeye. Sözleşmeye girelim. Bekleyin. Evet, sözleşmede şey geldi. 106 bak ben Okan Buruk'u alabilirsem Haaland'ı 106 yapabilirim. Çünkü şeyden gençler Remzi Kartal'dan izledim. Okan Buruk Muhammed Salah 106 yapıyor. Tabi basacağım basacağım da o da var. Ben sadece bir kere açtım bu karttan. O da Milan'da bir tane oyuncu geldi. Trent de varmış. Şunu çok isterim ya. Muhammed Salah çok istiyorum abi.
Foden Messi yerine tık diye oturur oraya var ya. Burada gençler Desire Doué finalde şov yaptı. Osman Dembele. Bir de Duram ben bilmiyorum ya, boşun. Burada da Osimhen. Victor Osimhen. Evet burada. Ciro Immobile, bir de Dušan Tadic, bir de bilmiyorum ben bunun ismini ya. Gençler 3 tane şu yeni programa ya neydi işte. Şu şey ya. Şundan. Şu arka plan. Ama bu çok güzel olmuş. Başka hangi mesela şu an gençler şeyi alabilirim. Bu gelmiş gençler. Çim Çan Çoltin. Gençler Ronaldo'nun paketi gelmiş. Ronaldo gençler 3 tür geliyor bak, çok iyi. Ben anlamıyorum. Burada şey gelmiş. Edin Dzeko, Rafa Silva, Muslera buraya biliyorsunuz. Tamam. Alisson Becker. Burada falan filan. Burada da böyle. Gençler tamam daha var mı? Bakalım şimdi burada bunlar gelmiş. Ya bunları pek gidip zaman harcamak istemiyorum. Şimdi gelin size bir eşya alalım. Ahmet Kutçu. Ahmet Kutçu'yu alalım. <laughs> Ve Ahmet Kutçu. Ahmet Kutucu alalım. Son bir dakika. Ya gençler. Hemen bunu alıyorum. Okan burayı gösteriyorum ve video bitiyor. Ses nasıldı? Neyse hadi. Kanala bakmadım ha. Kanala acaba kaç abone? Burada yüksek bir abone ise çok teşekkür ederim. İşte bunlar da böyle. Son dakikalarımız. Şimdi Okan Buruk, evet gençler Okan Buruk da şeyin yerine geldi. Böyle 500 para istiyor. Buradan böyle. Bu da geldi. Bunlar da geldi. Neyse gençler bu videoda bu kadarlık olsun. Bu video bu kadarlık. Kendinize iyi bakın. Orada sınavlar bitti. Kendinize iyi bakın. Bir dakika. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.